Değerli dostlar, herkese merhabalar. Umarım herkes iyidir ve her şey güzeldir sizler için. Bir kardeşimiz de e, bize mesaj atmış. Intema ile ilgili fikrimizi merak etmiş. Intema İnşaat ve Tesisat Malzemeleri. E, şimdi değerli dostlar, Intema'da şöyle bir durum var. Aslında görünüm ve hacimleri falan fena değil. E, hani ufak tefek salınımlarda üç yüz otuz altıya dikkat etmemiz gerekebilir. Evet. Altında üç yüz on altı var. Oraya dikkat edebiliriz. Onun bir tık altında da destek olarak üç yüz e, seviyesine dikkat etmemizde fayda var. Fakat e, yön şu anda çok bir bozulma yok gibi. Ufak bir hafif salım yapmış ama hala e, yani e, kendi trendini, kendi desteğini koruyarak ilerliyor. Bu yüzden hani bu ufak salınımı küçük bir düzeltme, bir ara düzeltme olarak e, değerlendirmek e, mümkün şu anda. Tabii ki eğer orayı kırarsa yeniden bir değerleme yapmamız gerekiyor ama şu anda hani çok büyük bir problem gözükmüyor. İlk aşamada bizim bir üç yüz elli beşi arkasından e, üç yüz altmış dördü geçmemiz gerekiyor. Bu, bu özellikle üç yüz altmış dört üzerinde yapacağı kapanışlar tekrardan trendin yukarı doğru e, sürükleyeceğini e, bize biraz gösterecektir. Bu seviyelere biraz dikkat edebiliriz. Hacmi de fena değil aslında. Hani e, öyle muhteşem olmasa da ki birçok kağıttan çok daha iyi, öyle söyleyebilirim yani. E, baktığımız birçok kağıttaki hacimlere göre hacmi de fena değil. E, ama tabii e, biraz takip etmemiz gerekiyor bu dönemde arkadaşlar. Hani hem haber akışlarıyla ilgili hem yurt içi yurt dışı e, gelen verilerle ilgili, e, şirket bazlı haberlerle ilgili böyle takipte kalmak ve yakın izlemek de e, önemli. Hani ilk aşamada çok kısa şu sadece böyle üç yüz kırk seviyelerine bir dikkat edip de altına sarkmaları bir e, gözden kaçırmazsak, e, sarkmalar durumunda bahsettiğim destek ve dirençlere dikkat edersek, e, biraz böyle algılarımız açık olursa iyi olur bu dönemde. Herkese iyi günler, bol kazançlar inşallah.